Hadi gençler ha. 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 Tamam o birinci. Gençler alkışlayın hadi. Hadi gençler alkışlayın hadi. Tamam. Birinci, ikinci, üçüncü. Ali. Ali birinci, ikinci, üçüncü alın hadi. Hadi hadi. Al. Devam, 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 devam. Ha yürü. Hadi gençler ha.
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Devam edin. Devam edin. Devam et. Devam et.
Karışmayalım, çocuklar bize şey yapıyor zannediyor, bırakıyor.
Tamam, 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 tamam.
Tamam.
Kaldır arkadaşını. Tamam.
Tamam, tamam.
Tamam, bir şey yok, devam. Yok, devam.
Yere vurmayın, yere vurmayın. Tamam, tamam, tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Yere...
Evet, oyun. Bir boşaltın, şurayı boşaltın. Gençler, güreşçiler yan yana durun şöyle boşaltın.
Lan çık.
Musa, Musa şunu çıkarsana ya.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam, tamam, tamam. Yeni.
Dur. Başlayacağım, beyazlı diye bir şey yok burada.
Hadi kardeşler, Bektaş, ikisi de Bektaş kardeşler.
Şansını uçuruyor. Kim?
İşte bu,
Pehlivanı şaşırıyorum ya.
bu hayatın şeyi böyle işte bak. İki kardeşi birbiriyle güleştiriyor.
Öbür güreşler nerede? Nerede bu çocuk? Gel oğlum. Gel başla sen de. Hadi ikinci güreş de başladı. Biraz hızlı olsun. Hemen yenilin lan bu ne?
Ortayı, ortayı boşalt. Evet, geleceğin gençler işte bu. Devam, devam, devam. Şimdi tamam, şimdi tamam, şimdi tamam. Yeniden, yeniden ayakta. Tamam.
Gel. Yürü be. Omzum atlanaydın.
Tamam.
Ya kraponlar niye çıkardın lan?
Sakin bir ayakkabıyı çıkar. Sakin bir ayakkabıyı çıkar.
Hadi Oğuzhan hadi.
Tamam. Ya burada o kadar çok önemli değil ya.
Havada çöz, havada çöz.
Tamam.
Havada çöz elinden, havada çöz.
Tamam.
Şöyle geri çek. Geri çek lan. Metin.
Başlat, başlat, başlat. Alanı başlat, alanı başlat.
Sen tarafsız Metin. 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 Ya ne yapmaya çalışıyorsun Metin?
Hadi geldi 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 hadi Mikail abi. Hadi Mikail abi çek.
Tamam, Mikail birinci.
Tamam.
Mikail birinci gel. Tamam, Metin'i çekinin ödül benden. Metin'i çekin ödül benden.
Hadi lan hadi lan.
Metin'i çekin ödül benden.
Hadi
Başlat, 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 başlat. Alanı başlat.
Alalım. Lan gençler.
Metin'i çekin ödül benden. Ben vereceğim ödülümüzü. Ödülümüzü ben vereceğim. Bir kişi geçti mi? Tamam, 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 tamam. Evet. Evet. Alkışlayın Metin Turgut'u şimdi.
Vurdular, kolun kanadı kırdılar, arkalara boyadılar. Kerbela'da, Kerbela'da, arkalara boyadılar. Kerbela'da, Kerbela'da, İmam Hüseyin susamıştı, bir yudum su aramıştı. Ana yüreği yanmıştı. Kerbela'da, Kerbela'da, Ana yüreği yanmıştı. Kerbela'da, Kerbela'da İmam Hüseyin şehit oldu. Gül bahçemde güller soldu. Topraklar kan ile doldu. Kerbela'da, Kerbela'da topraklar kan ile doldu. Kerbela'da, Kerbela'da. Gidiş nereye, Müslüman nereye? Bu yol çıkmaz sokak, dön artık geriye. Bu gidiş nereye, Müslüman nereye? Bu yol çıkmaz sokak, dön artık geriye. Kaldır ellerini, uzat Allah'a doğru. Tövbe de kabul et bu günahkar kulunu. Açılır kapılar, takip et sen o yolu. Takip et bulursun kurtuluşun yolunu. Boşa geçen zaman senden sorulacaktır. Yediğin haramlar tek tek sayılacaktır. Boşa geçen zaman senden sorulacaktır. Yediğin haramlar tek tek sayılacaktır. Bugünün de bir de ahiret günü vardır. Sanma ki ölünce yaptığın burada kalır. Sanma ki ölünce yaptığın burada kalır. Kaldır ellerini, uzat Allah'a doğru. Tövbe de kabul et bu günahkar kulunu. Açılır kapılar, takip et sen o yolu. Takip et bulursun kurtuluşun yolunu.
Bitti yolculuğun, işte son durak. Getirdiler seni başlar üstünde. Neydin ne oldun, kalk haline bak. Bir kefenden başka ne var üstünde? Neydin ne oldun, kalk haline bak. Bir kefenden başka ne var üstünde?
Şeytan düşmanındı, onu dost bildin. Bugün yarın derken geldi ecelin. Tövbeden bir nasip almadan gittin. Bir kefenden başka ne var üstünde? Tövbeden bir nasip almadan gittin. Bir kefenden başka ne var üstünde?
Gerçekten bugün bu işe renk katan Erol Türkoğlu'yu alkışlayalım. Bugün bu ağalık yarışmasına siz değerli bizlere renk kattığınız için bir alkışla kendinizi alalım. Evet, İnşallah bugün bu işin piyasaya gitmesi için uğraşan, ben çoğundan geldim ama kimseye bu ağalığı vermeli değil, Gidirli alsın, Gidirli'ye yakışır diyen Yılmaz abiye bir alkış alalım. Sadece bugün buraya gelerek fedakarlık yapmadılar. Gidirli için, memleketleri için ceplerine kadar fedakarlık yapan ben herkese teşekkür ediyorum. Ve iki bin on üç Semaver ağamıza, ben ağamıza, Federasyon Başkanımızı, Esenyurt İl Dernek Başkanımızı buraya alarak böyle ağalık, sembolik hediyeleri vermeniz için buraya davet ediyorum. Evet, arkadaşımızı da bir tanıyın, hemen hediyesini vereceğiz. Ben gerçekten Gidirli'de bugün güzel bir sahne, güzel bir tablo yaşattığı için kendisine teşekkür ediyorum. İki abimizi de
Biz ikimiz ortağız biliyorsunuz.
Evet, kısaca bir Metin abiden tanıyalım, ondan sonra.
Ben Metin Bektaş, Esenyurt Merkez'de Metin Resmi olarak.
Telefon.
Telefon dükkanı var.
Caminin yanında.
Evet.
Caminin arkası.
Arkadaşım Metin'e veriyorum.
Arkadaşlar size çok teşekkür ediyoruz. Biraz tabii gırgır şamata oldu ama tabii ki bizden üstünlerimiz var, başkanlarımız var burada. Onlara çok çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten bize geldiler, onurlandırdılar. Biz onları çok seviyoruz. Her zaman da yanındayız. Özellikle Fikret Başkanımızı da çok seviyoruz arkadaşlar. Biz ikimiz hem ortağız, hem arkadaşız, hem de buraya geldik. Sizleri sevindir, sizler de bizi sevindirdiniz. Çok teşekkür ediyorum. Fikret Başkanıma takdim ediyorum.
Evet.
Ben teşekkür ederim. Sen niye konuşmadın? Teşekkür ediyorum. Ahmet Başkanıma da teşekkür ediyorum. Katılan Çorlu'dan beri gelmiş dernek başkanıma da teşekkür ediyorum.
Yılmaz
Tüm vatandaşlara teşekkür ediyorum. Tabii abi dedi, biz başkanlarımızdan dedi fazla olamayız dedi. Bizde sadece başkanlık var, para yok.
O yüzden e, kutluyorum iki arkadaşı da. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, yani bu da bir hatıradır. Bahri Başkanıma da teşekkür ediyorum. E, protokoldeki bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu bir katkıdır. Derneğe katkıdır. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, Yılmaz abi de şöyle alalım. Yılmaz abi sen de bir iki kelam bir şey söyle buradaki misafirlere.
Umut.
Ben coşa coşa, taşa taşa geldim. Gidiyorum Her tarafta varım.
Bunları da söyle.
Fazıl abiyle beraber on beş sene dostum. Biz sizleri sonuna kadar destekliyoruz. Hayırlı olsun.
Evet. İlk defa yapılan ağamıza vereceğimiz semaver hediyemizi ağalık ödülünü sembolik olarak Federasyon Başkanımıza, İl Dernek Başkanı ve yine Çorlu İl Dernek Başkanımıza şöyle alıp takdim edelim. Şöyle bir vesile alabilirsek.
Musa çekiyor musun? Başkanım sen de gel. Çocuklar.
Evet, hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek etsin. Vereceğim abi sözü. Ben ağamızı herkese tekrar teşekkür ediyorum. Evet başkanım, alalım sizi.